Şekilde anlayacağız, tamam mı? Şimdi önce döndürmeye bakalım. Döndürme neymiş? Önermelere eşdeğer yeni bir önerme yapmaktır. Yani döndürmede önermelerin niteliğini, yani olumlu ve olumsuzluğunu değil, doğruluk değerini değil, sadece yüklemini özne, öznesinde yüklem yapmaktır, tamam mı? Yani önermelerin niteliğini bozmayacağız. Olumlu ve olumsuzluğunu bozmayacağız. Doğruluk değerlerini de değiştirmeyeceğiz. Sadece yüklemini özne, öznesinde yüklem yapacağız. Tamam mı? Şimdi düz döndürmeye bir bakalım. Düz döndürmenin baktığımız zaman size aklınızda kalsın diye bakın böyle bir şifre koyduk diyelim. Siz ister eylem deyin, Ekrem deyin, Ece deyin, neyse. Eylem camı kırdı da. Sesli harflerimize baktık. E harfinin düz döndürmesi E'dir diyeceğiz. Tamam mı? E harfinin düz döndürmesi E'dir. Yani tümel olumsuzu tümel olumsuza. Bakın bu harfleri hatırlamıyorsanız hemen şuradan size yardımcı olsun. Bu aklımızda kalsın demiştik ya. Aristoteles'in karşı olum karesi vardı hani. Tümel olumluya A, tümel olumsuza E, tikel olumluya I, tikel olumsuza da O demiştik. Bakın bu karemizdeki şeyleri, harflendirmeleri unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bunlar şimdi işimize yarayacak burada. Bak şimdi tümel olumsuzu tümel olumsuza düz döndürdük, tamam mı? A'yı I'ya, yani tümel olumluyu tikel olumluya düz döndürdük. I'yı I'ya, yani tikel olumluyu tikel olumluya düz döndürdük dostlarım. Unutmayın, bu sizin aklınızda kalsın düz döndürmenin şifresi diye. O harfi yok farkındaysanız. O harfi neydi? Tikel olumsuzdu. Yani tikel olumsuzun düz döndürmesi yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi hemen örneklerine gelelim. Örneklerden başlayalım. Bütün papatyalar çiçektir dedik. Şimdi buradaki bütün papatyalar çiçektir ne bizim için? Tümel olumlu bir cümle değil mi? Biz bu tümel olumluyu ne yapacağız? I'ya çevireceğiz. Yani A'yı I'ya çevireceğiz değil mi? A'nın düz döndürmesi I'ydı. Bak şunu da şuraya yanınıza şöyle bir göstermelik aklınızda kalsın diye şöyle bir yapayım. Bak şimdi. Bütün papatyalar çiçektir dedik. Bu ne? Bizim için tümel olumlu bir cümle değil mi? Baktık tümel olumlu neydi? A'ydı. A'yı I'ya düz döndürecektik değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Bütünü bazı yapıyoruz. Çiçeklerle papatyaları yer değiştiriyoruz. Yani bütün papatyalar çiçektir. Yer değiştirdik. Bazı çiçekler papatyadır. Tikel olumlu oldu. Tamam mı? Tümel olumlunun düz döndürmesini tikel olumlu yaptık. Şuradan.
Buradayız, tamam mı? Sonra hiçbir kuş taş değildir. Hiçbir kuş taş değildir. Bu ne? Tümel olumsuz bir ifade değil mi? Tümel olumsuzu neyle gösteriyorduk? E harfiyle. Ne yaptık? E harfini düz döndürdük, hop tümel olumsuza. Tamam mı dostlar? Ne yaptık? Hiçbir yerlerini değiştiriyoruz. Hiçbir taş kuş değildir. Anlaştık mı dostlar? Bu aralarındaki şeyleri değiştiriyoruz. Kelimeleri değiştirdik. Özlemini yüklem özlemini yüklem, yüklemini özne yaptık. Tamam mı? Sonra bak bir tane daha yapalım. Bazı hayvanlar evcildir diyor. Bu ne bizim için? Tikel bir önerme değil mi? Tikel olumlu. Biz bunu ne yaptık? Kırdı. Hani eylem camı kırdı diyorduk ya. Bak burada eylem camı kırdı. I harfi yine I harfine dönüyordu. Tikel olumlu, tikel olumluya dönüyor. Geldik. Bazı evciller hayvandır. Yer değiştirdik. Bakın şimdi ben size bunu temiz bir sayfa alayım şuradan. Temiz sayfada örneklerle daha iyi yazarak aklımızda kalsın dostlar. Şimdi diyelim ki ne diyelim? Bazı öğrenciler çalışkandır diyelim. Hadi bak şimdi. Bazı öğrenciler çalışkandır. Çalışkandır. Şimdi bu cümle bizim için nasıl bir cümle? I harfiyle gösteriyoruz. Tikel olumlu bir cümle değil mi? I harfiyle gösterdim. Tikel olumlu bir cümle. Tikel olumluyu ne yapıyoruz? Bakalım buradan. Tikel olumluyu neye çeviriyoruz arkadaşlar? Yine tikel olumluya düz döndürüyoruz değil mi? Tikel olumluyu yine tikel olumluya çeviriyoruz. O zaman ne yapalım? Bazı yine aynı kalıyor. Tikel olumlu tikel olumluya dönecek ya. Bazıyı yazdık. Şimdi bununla bunu yer değiştireceğiz ya. Çalışkanlar öğrencidir. Bazı çalışkanlar öznesini yüklem, yüklemini özlem yaptık. Özne yaptık. Bazı çalışkanlar öğrencidir. Bunu da aynı şekilde I'ya dönüştürdük. Yani tikel olumlu yaptık. Anlaştık mı dostlarım? Hadi bir tane daha yapalım gelin. Şimdi ne diyelim? Tümel olumluya bir örnek verelim. Tümel olumluyu neyle gösteriyoruz? Biz A harfiyle gösteriyoruz. Bakalım. Tümel olumlu A harfi. Ne yaptık? <coughs> Tikel olumlu. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Şimdi buna bir örnek verelim. Bütün insanların kalbi vardır diyelim. Hadi, tamam mı? Yazalım bakalım. Bütün insanların kalbi vardır. Şimdi bu ne? Tümel olumlu bir cümle değil mi bu?
Tümel olumlu bir cümle bu. Tümel olumlu hangi harfle gösteriyoruz biz dostlar? A harfiyle değil mi? A ile gösterdik. Bakalım burada tümel olumlumuz nerede? A harfinde. A'yı biz neye çeviriyoruz? I'ya çeviriyoruz. Yani tikel olumluya çeviriyoruz değil mi? Bakalım bunu nasıl yapalım o zaman? Bütün gitti. Bazı ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz. Bazı kalbi olanlar ya da kalbi varlar, var olanlar insandır diyoruz. İnsandır. Bunda ne yaptık dostlarım? I harfine yani tikel olumluya çevirmiş olduk. Gördünüz mü? Bak, olumlu olumsuzluğuna bakmıyoruz. Sadece öznesiyle nesnesini yer değiştiriyoruz. Anlaştık mı? Başka ne yapalım ister misiniz bir tane daha? <coughs> A'dan I'ya da çevirdik. Şimdi isterseniz bakın ben size aklınızda yine kalsın diye E'den E'ye hiç çevirmedik galiba. E'den E'ye de çevirelim. Yani ne diyelim? Hiçbir öğrenci çalışkan değildir diyelim. Hadi. Hiçbir öğrenci çalışkan değildir. Bu ne? Tümel olumsuz bir ifade değil mi? E harfiyle gösteriyoruz ve tümel olumsuz olduğunu biz biliyoruz. Şimdi tümel olumsuzu neye çeviriyoruz? Bakıyoruz. Tümel olumsuz E'den E'ye gidiyor. Yani geldik. Hiçbir aynı kaldı. Özneli yüklem yer değiştirdi. Hiçbir çalışkan öğrenci değildir. Değil mi? Bunu da aynı şekilde E'ye döndürmüş olduk. Tümel olumsuz yaptık. Anlaştık mı arkadaşlarım? Bakın tekrardan söylüyorum. A'nın düz döndürmesi I'dır. E'nin düz döndürmesi E'dir. I'nın düz döndürmesi I'dır. O'nun düz döndürmesi yok. Bak şimdi bütün bunları ben size şu şey karesi vardı ya, Aristoteles'in karesi. Oradan yine aklınızda kalsın diye göstereyim. Ben size bak şöyle şunu da çizeyim. Bak şimdi karemizi, Aristoteles'in karesini aldık çizdik, tamam mı? Bak şimdi bu köşeye ne diyorduk? A diyorduk değil mi? A tümel olumlu. Geldik. Karşısında ne vardı? E harfi vardı. Alt köşesi I, diğer köşesi O'ydu. Bak şimdi biz burada ne diyoruz? A'nın düz döndürmesi I'dır diyoruz değil mi? A'yı I'ya indirdik. A'nın düz döndürmesi I'ymış arkadaşlar. Sonra geldik. Ne dedik? E'nin düz döndürmesi E'dir. E nerede burada? E'nin düz döndürmesi yine E'dir. Tamam mı? Bu da aklınızda kalsın. Geldik. Bak farklı kalemlerle yapıyorum.
I'nın düz döndürmesi I'dır. I'nın düz döndürmesi I'dır. Anlaştık mı? Ve en sonunda ne dedik? O harfinin yani O'nun düz döndürmesi yoktur. Burada yok arkadaşlar. O'nun düz döndürmesi yok. Anlaştık mı sevgili dostlar? Bak aklınıza kalsın diye yine yine söylüyorum. Düz döndürmede biz bir önermenin olumlu ya da olumsuzluğuna bakmadan yüklemini özne, öznesini yüklem yaptık. Tamam mı dostlar? Ve onun için de şifre koyduk. Şifre yaptık kendimize, ne dedik? Eylem camı kırdı dedik. E'yi düz döndürdük E'ye. A'yı düz döndürdük I'ya. I'yı düz döndürdük yine I'ya. Tamam mı dostlarım? E'yi E'ye, A'yı I'ya, I'yı da I'ya düz döndürdük. O'nun yani tikel olumsuzun düz döndürmesi yok dedik. Güzel bir anlatım oldu bence. Bol örneklerle yani birkaç sefer şey yaparak, tekrar ederek çok rahat, çok güzel oturacaktır dostlarım. Görüşmek üzere. Çok başarılı, çok sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.